Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere şöyle potansiyometre ile arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere led parlaklık ayarı yapacağız arkadaşlar. Çok basit bir proje. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak şuradan şöyle beyaz kablomla başlıyorum. Beyaz kablomu arkadaşlar şöyle bir dakika, elimde su var. Şöyle eksi kısmına takıyorum. Eksi kısmımı şu kablolarımızı çekelim. GND kısmına takıyorum. Şöyle GND'ye taktım. Ardından sarı kablomu alıyorum arkadaşlar. Sarı kablomu artı kısmına takıyorum. Ve bunu da arkadaşlar 5 volt kısmına takacağım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bağladım. Sonrasında yapacaklarımız arkadaşlar şu şekilde bir tane potansiyometre 10K varmış bende. Değişkenlik göstermiyor diye biliyorum. Şöyle şuraya sonuncu çizgiye takıyoruz. Bu arada bunun bacaklarına dikkat edin arkadaşlar. Sonrasında yine sarıyı artıyla bağlamıştık. Artı kablomuzu sarıyla belirtiyoruz arkadaşlar. Ve bu kablomuzu da arkadaşlar ilk bacağa gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle. Sonrasında arkadaşlar şuradan bir tane daha kablo alayım. Kullanacağımız direnç arkadaşlar 220 ohmluk, 220 R'lik bir direnç. Sonra arkadaşlar eksi bölümümüzü alıyoruz. Eksi bölümümüzü de son bacağa takacağız. Şöyle bakayım. Evet, bu şekilde yaptık. Görmüş olduğunuz üzere. Ardından arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz üzere ledimiz var. Ledimizi şuraya yerleştiriyoruz. Uzun bacak ve kısa bacak olmak üzere. Uzun bacak şu şekilde takıyoruz. Şuraya takalım. Uzun bacağın olduğu bölüme şöyle arkadaşlar göstereyim. 220 ohmluk direncimizi şöyle bacağımıza takıyoruz. Ardından arkadaşlar şöyle tam takalım. Ardından arkadaşlar şöyle eksi aldığımız kablomuzda şöyle öbür bacağımıza yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle. Sonra arkadaşlar sarı kablomuzu alıyoruz ve sarı kablomuzu şu dirençten aldığımız bacağımıza takıyoruz şu şekilde. Sonrasında bu bacağımızı arkadaşlar 9 pinle takacağız şurada. Kablomuz kısa olduğu için arkadaşlar şöyle uzatabiliriz. Artıya taktık. Sonuçta burası da artı devam ediyor. Şuradan kablomuzu alıp buraya 9 pinini takıyoruz arkadaşlar.
Uzun kablonuz varsa direkt oradan oraya takabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben böyle yapacağım. Sonrasında arkadaşlar son olarak da orta bacağımız, yani potansiyometremizin, şunu da şöyle tam olsun. Orta bacağını takıyoruz. Ve arkadaşlar orta bacağını da A0, şöyle A0 bölümüne yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kablolamamızı yaptık, yani kablolama bu şekilde. Şimdi kod işlemini nasıl yapacaksınız ondan bahsedeyim. Açıklamaya kod koyacağım. Kopyalayıp yapıştırıp kopyala yapıştır ve yükle yapacaksınız. Şimdi ben kodumu halledeyim, geliyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle transfer kablomu taktım Arduino'ma. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da bilgisayarımıza bağladık mı? Şimdi kodumuzu atabiliriz. Evet arkadaşlar, kodumuzu atmış bulunmaktayız. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere çalışıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bay bay.